Falan olmuş. Emeklileri de düşük yaptı. Ondan sonra Emekli 10 milyon ne yapacak?
10 bin lira yapmışlar abi.
Şimdi garibanlarda da çok var abi. Garibana bacı 15 milyar, 20 milyar kira veriyor. 17, 16 kira veriyorlar.
Doğrudur abi. 10 bin lira sence yeter mi emekliye?
Nerede yeter abi?
Biraz bu tarafa gelir misin abi?
Bir pazara gidersen tamam mı? Bir pazara giderse 500-600 milyon en normal alırsa 500-600 milyon.
Abi
Doğru mu hacı?
400, 400, 500 aynen ben alayım tamam.
zaten kira 7500 olmuş.
Ne kira 7500?
Kira nerede 7500?
10 milyar.
Burada kira 10 milyar ya.
10 milyar.
E valla.
Ne 7500?
Abi nasıl geçinecek
Çok,
15'e veren var en boş.
belki?
çok şükür elhamdülillah. Kiram da yoktur ama bu vatandaşlar bak rengine baksana hepsi değişmiş abi.
Aynen. Bayrağı var mı adamlarda? Bayrağı yok adamlarda.
<laughs>
Bak.
Lala baksana Allah'ını seversen. Doğru mu yanlış mı arkadaşlar?
Çevir kamera.
Soldu.
Ya ben dedim ki bu millete baksana renkler hepsi değişmiş.
Abi fiyatları var, ilgili soruyor.
Ya abi dur abi bizi ezeceksin hep sonunda ya.
Fiyatları söylüyor. Ne olur ya?
Bu hangi kanalda kardeşim?
Abi YouTube kanalıyız.
Ya kim olursa olsun fark etmez ya.
Ha YouTube.
Mahir Elüstü.
He?
Mahir Elüstü.
Hoş geldin.
Kim olursa olsun fark etmez.
Ha bak bak.
Ah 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 ah.
Göster abi, kameraya göstersene bir.
Yudarsan bak 50 lira. Kameraya göster abi.
Abi.
50 lira ayırmış bu.
Ah bu 50 lira.
Ya yarım kilo var mı bu?
Yok ya ne var yarım kilo 4 tane ha.
4 tane. <laughs>
Kamerayı yanlış insanlara uzatıyor. Şunlara uzatsana da. Yanlış insanlara kamera uzatıyor. Şunlara uzat.
Yanlıştır.
Ya onlar.
Tabi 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 yanlıştır.
Dur, dur abi, kavga çıkaracak gözünü seveyim.
Yok yanlıştır da sakallılar
Yok yok.
Emekli misin amca sen?
zaten yanlıştır, doğrudur.
Ben emekliyim ya.
10 bin lira mı oldu şimdi sen?
7,5 alırdım, 10 milyar daha para yatmamış herhalde.
Hadi güle.
Dün gittim para yatmamış.
Yok abi 7,5 10 milyon yaptı şu anda 7,5 milyon yatırdı 2,5.
7,5 alırdım ben. He. Acı var ya bak.
2,5.
İnan çıra görüşsüze yaşamak bitmiştir Türkiye'de. Git mezarına şeyde yat.
Abi cevleri doludur.
De onlara bakma.
Senin derdi benim derdi bilemez.
Tabii.
Ama yukarıda Allah var. Öbür dünya görecekler abi.
Nerede bulak onu? Şöyle nerede göreceğiz ya?
Vallahi öbür dünyada böyle yakası bile tutacak vallahi kim.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Peki oy kullanmıyorsunuz mu abi siz?
Artık oy kullanacağım abi. Hangisi iyi olursa bakacağız. Şu anda bellisizdir abi.
Oyunuzun rengi belli değil mi?
Benim belli, benim belli.
Belli değildir.
Sen kim abi?
Ben Ekrem İmamoğlu'na vereceğim ben.
CHP. Heh, CHP.
Ekrem İmamoğlu.
Aynı.
Abi biz Bursa'da yaşıyoruz değil mi?
CHP'ye vereceğim. Abi bunlardan ne gördük
Bursa'da yaşıyoruz abi.
Ama Bursa'daki adayı tanıyorsunuz mu?
Allah'ı severse ya. Gözüm tamam da Mevlam Duman neydi onun adı?
Tanıyoruz abi.
Onun adı neydi o adamın adı?
Ya o da CHP'de ya.
Ne?
Mustafa Bozbey mi?
Bozbey. Ona vereceğim işte.
Mustafa Bozbey.
Mustafa Bozbey'e veriyorsunuz.
He, he, he.
Evet.
Anladım.
Abi işte buna fazla yemiyorlar. Buna çok yedi ya.
Şimdiye kadar onlar yemişler hemşerim.
Ha, ha.
Buna da biraz yesin bakalım.
Yesin bak hele ya. Yeni bu memleketi yiyirler ya.
Ama bu millet hak etmiş. Bu millet hak etmiş abi.
Hak etti mi diyorsun?
Bu millet hak etmiş abi. Ha şu anda pazara git. Bak ben şu anda çalışıyorum. Ben emekliyim ama çok şükür ihtiyacım yoktur. Ama yine ben kendimi düşünüyorum. Bu milleti düşünüyorum. Rengine baksan hepsi değişmiş bak.
Ben beyaz olmuş adamlar.
Rengine bak desen değişmiş.
Bak ben beyaz olmuş.
Abi el işareti yapmadı. Dayak yemiyor. <laughs>
Yesin abi ne olacak abi?
Yok ya ne diyor ya?
Ya onlara pahalı değilsen de bak şimdi beni dinle.
Abi şimdi ben tamam konuşuyorum tamam mı? Belki biraz sonra da beni yakalayacaksın. İstediğin kadar beni yakalarsın.
Ya ne yakalayacaklar ya?
Yok abi ne yapacak?
Artık yeter.
Ne
Konuşma özgürlüğüm var.
Yakalama söz konusu değil.
yakalaması ya sanki? Hakkını arırsan yakalama ne ya?
Fakat daha o ağaçtan onları hep kadınlar çıkıp tek tek topluyorlar onları.
Eyvallah. Yakala ne yakalayacak?
Onlar da oraya kolaylığına gelir oraya.
Yarın öbür gün buzdolabı dağıtacaklar. Çamaşır makine dağıtacaklar.
Ya baba öyle dağıttı dağıtmadı diye bir şey yok. Onlar hep ağaçtan tek tek topluyorlar. Onlar
Abi, amca sen emekli misin?
Vallahi kim yarın
emekliyim.
10 bin lira mı oldu emekli?
10 bin lira oldu.
Yeter mi sence?
Yeter, Allah bereket versin. Allah devletin kesesine bereket versin.
Allah
Götürün
Kira verir misin
bereket
ya.
kira?
vermesin.
Bir dakika kira verir misin kira?
Onlar ne derse desinler. O pahalılık değil baba.
Bana bak bana.
Bağlılık değil mi?
Az bak hadi hadi hadi. Hadi az bir dakika ya tamam bağırma.
Bağlılık değil mi hacı?
Kira verir misin ama doğru söyle.
Yok vermiyorum.
Ha yetmiyor.
He, çünkü senin
O zaman
Kiram yok.
bir geliri bir yerde vardı.
yeter amca.
Senin bir gelir bir yerde vardı.
Kiram yok ama bak onları ağaçlardan tek tek topluyorlar. Onları hala sen de bir çift topla.
Abi emek veriyor. Herkes emek veriyor amca.
Geliri bir yerde vardı.
Sare'yi söyleyin, Sare'yi.
Bu milleti
Aynen siz emekli
Yok yok
düşünmüyorsun tek
misiniz?
şimdi AK Parti iktidarı iyi değil.
başında.
Sare söyle bana. De ki Sare şu parti.
İyi değildi tabii iyi değildi. Milletin anasını ağladı. Baksana don kalmadı millete.
Sen onu boş ver. Sare ne? Ben Sare söylüyorum.
Çare ne o zaman başkasını indirir. Onu indir başkasını kaldırır.
Kimi bindireceksin?
He, ben insan değilim. Bu insan değil mi? Bu insan değil mi? Başkası indirir kaldır.
Deneyeceğiz öyle mi?
He.
Başkasını deneyeceğiz.
He bunu başkası.
80, 100 senedir deniyorsunuz. Ne oldu?
Ben 60 sene 60 yaşında gelin ben böyle görmedim.
6 aydan 6 aya iktidara gel.
Çok çok ki
Ya boş ver sen de. Senin zihniyetin sakat ondan.
benim ihtiyacım yoktu tamam ya. Hepsi sizin yüzünde bizim halimize geldi.
Sen boş ver sen. Sen bana bak, devlet sen 30 bin lira emekli maaşı verse sen yine memnun olmazsın.
Nasıl?
Vallahi memnun olmazsın.
10 milyon nedir? 10 milyon nedir?
30 milyon verse sana memnun olmazsın.
Abi bir şey soracağım.
10 milyon nedir?
Ha.
Enflasyonun önüne geçmediği sürece istediği kadar zam yapsın.
He.
Sence yeterli olur mu?
Ne yeterli olur?
Yine bak başa söyleyeyim.
Ne yeterli olur abi?
Ülkede şimdi ekonomi diyorlar da ekonomi aslında mesele değil. Ne ürettiğini de satamadınız. Ekonomi bununla alakalıdır.
Ya tabii ki üretim durdu abi.
Bir şey, hayır şimdi ne ürettiğini de satamaz.
Üretmek yok şu an.
Ekonomi kötü diyorsun.
Ürettiğine kota koyuyor.
Hiçbir şey ürettiğiniz yok.
Fazla üretemezsin diyor.
Hiçbir şey ürettiğimiz hep tüken.
Üretemezsin diyor.
Şu piyasadaki arabaların hangisi bu ülkede çıkıyor?
Yani
Var mı çıkan?
Üretemezsin diyor. Çıkarsın 25 senedir niye çıkarmıyor?
Ha.
25 senede bir araba yapamadı.
Niye 80 seneden çıkarmadınız?
Ne?
80 senede niye çıkarmadınız?
Çıkarttılar, çıkarttılar, kapattınız.
Neyi
Çıkarttılar,
Bir şey
kapattın?
kapattınız.
kalmadı ki Türkiye'de.
Kim kapattı?
Uçak da vardı, araba da vardı bu memlekette.
Kim
Ne ya? Ne
Niye
kapattı?
araba?
kapattınız?
Kapatan CHP'dir.
Amca hakaret etmeden konuşacaksan konuş.
Ya belki şu anda Kestel'de de satmış haberimiz yok.
Ya hakaret etmiyorum ben sana diyorum
yok
Hakaret ediyorsun sen.
ki
Belki
hakaret yok, hakaret yok.
kapatan
Sen
Kestel'de satmış
CHP'dir.
hakaret ediyorsun.
haberimiz yok. Ben açık açık konuşuyorum.
Ne
Uçağı da kapatan
Ha ben şimdi
ya?
CHP'dir.
giderse beni de yakalayacak içeri alsınlar.
Otomobili de kapatan CHP'dir.
CHP'si de AKP'si de
Memnunum.
Gel, gel abi
İçeri alsın.
MHP'si de hepsi benim hizmetçim değil mi?
sen gel gel. Seninle işimiz var.
Benim hizmetçim değil mi? Ben de diyorum ki sen
Ha.
Vallahi ben açık açık konuşuyorum.
denemediğin şeyin hakkında konuşamazsın.
Allah'tan başka kimseden korkmam. Benim ihtiyacım yoktur ben bu milletine bakayım ki öldürüyorum.
Bunu 25 yıldır denediniz. Başkasını da deneyin.
Hayır ben denemem.
Denemediğin iş hakkında konuşamazsın.
Ben denemem. Benim dinime karşı olan adamı ben denemem.
Ya kimsenin dinine karşı olmuyor.
Onun bunun çocuklarını denemem.
Ya
Kimsenin dinine karşı
Abi.
ne dinin Allah'sa sen din siyasetle bir yaparsın.
Yahudi'ye denemem. Hadi.
Sen dini
Sorunu oldu.
Sen şu anda
gelmişsin
Ne
dinle oynuyorsun amca,
siyasetle yapıyorsun.
alakası var?
Sen camiye
dinle oynuyorsun.
30 sene, 30 sene başörtüsü sorunu oldu.
gidiyorsun tamam mı? Bizim borcumuz vardı tamam mı?
Senin sorunun yok.
Camiye gidiyoruz biz.
Tabii.
Allah için konuşuyor tamam mı? Camiye gidiyoruz tamam mı? Bir namaz kılacağız. Günahımız boşa. Ondan sonra siyasette. Allah'tan yapıyorlar cumada.
Kim siyaset yapıyor? Tüm Cuma'da konuşuyor.
Yapıyorlar. Ne duası ya? Bırak Allah'ı sen ne
Ne dediler?
Abi
Hangi koda
duası ya?
sen şunu mu diyorsun?
siyaset yaptı? Söylesene.
Hoca vaaz verirken siyasete mi giriyor diyor?
Hangi koda siyaset yaptı?
Siyasete girir abi.
Hangi koda siyasete gidiyor? Söylesene.
Siyasete sorun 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 bu millete sorun.
Ulan neye soruyorum ben camiye giden benim, sen gitmeyen adama niye soruyorsun?
Haline baksana. Bu milletin haline baksana, rengine baksana hepsi gitmiş ha.
Zihniyet kötü olunca sen ne yaparsan yap iyi yapamazsın. Bu millette büyük günah yok ama pahalılık var.
Peki abi nasıl önüne geçeceğiz bu pahalılığın?
Ben itiraz etmiyorum.
Önüne nasıl geçeceğiz?
Pahalı nasıl olacak? Bu memlekette sıkı politika organı. Adam sebzeye götürüp çöpe döküyor. Bununla ilgili bakan ne fışkaşıyor? Neden ilgilenip bu adam sen niye çöpe döküyorsun dedi demiyor.
Yani diyorsunuz
Abi ben gidiyorum ben.
Anladın mı?
denetleme mi yok diyorsunuz?
Adam denetleme yok tabi.
Peki iktidar kimin elinde abi?
Adam diyor ki ben parayı verdim aldım istediğimi yaparım. Dökerim satarım.
Gel lan gel buraya. Gel lan buraya.
Olmaz böyle şey.
Oğlum gel.
Olmaz böyle şey. Ben AK Parti'nin dört dörtlük bir parti demiyorum.
Baksana rengine baksana nasıl çıkmışsın oğlum.
Doğru, haklısınız.
Hiçbir zaman da bu en kötünün iyisi. Doğru konuşmam. En kötünün iyisi. Bir tane anası babası Türk olan var mı o partilerin içinde? Hepsini biri Ermeni, biri bilmem ne bilmem. Hiçbir tanesi bu ülkenin insanı değil. Ben CHP'ye oy vereceğim. Kesin ben namaz kılan çocuğuma, ben başörtülü çocuğuma başları açacağım.
O kim CHP dedi mi? He? Sen Kur'an alırsın elinde tamam bu milleti kandırıyorsun.
Abi geç işen sen de. Abi geç işen sen de ya boş ver sen de.
Secere alıyorsun bu milleti kandırıyorsun.
Siz işiniz gücü din yurtları yapıyorsunuz,
Doğru mu yanlış mı?
Abi
cumartesi yapıyorsunuz.
Gel buraya gel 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 buraya. Gel buraya.
bu aldığınız malzeme ne kadar tuttu?
Ne?
Gel buraya. Kur'an'ı alıyorsun bu milleti
Aldığınız bu meyveler, yumurtalar
Bilmiyorum,
kandırıyorsun.
ne kadar tuttu?
hesap etme. Belki 150 lira mı 200 lira mı?
150.
Benim şimdi bak 110 lira yumurta.
Yumurtanın kilosu 30'luk değil mi o?
Bak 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 sor.
110 lira mı?
Doğru mu yanlış mı?
Ne?
Kur'an'ı alıyorsun milleti kandırıyorsun.
Kur'an hepimizin Kur'an'ı, yalnız onun babası mal değil ki.
He.
Ya o Kur'an kaldırmıyorsun.
Hepimizin başımız Kur'an'a bağlı.
Biz de Allah için tamam mı doğru konuşuyoruz ondan sonra neymiş?
Kur'an ne tuvalette gezer ne kahvede gezer. Kur'an yerinde ağırdır.
Birisi doğru konuşsa bu teröristtir. Birisi gerçek konuşsa bu teröristtir.
Sen PKK'yı desteklesen terörist derler tabii.
Ya hepsi sizin yüzünde bu milleti haline geldi.
Niye? Niye?
Hepsi sizin yüzünde.
Neden?
Şimdi ben bir dakika hacı saygı duyuyorum da.
Vallahi sizin yüzünde.
80 sene, 80
Bir dakika.
Ya vallahi
sene sizi de bitirdiler, biz de
Abi
sizin yüzünde bu
Bir dakika
diyorlar.
milleti haline geldi.
saygı duyuyorum da. 5 sene önce PKK ile köşkte görüşen kimdi? Cevap ver konuş.
İyi ettiler. Bırak ya.
hadi bunu yayınlıyorum. İznin var mı?
Yayınla yayınla yayınla, ben kimseden korkmam.
Tamam, teşekkürler.
Yayınla.
Sağ olun.
Yayına ben de telefon ezberim.
Konuşmak ister misiniz abi?
Hadi.
Çekilin bakın kıyıya.
Abi fiyatlarla ilgili şey yapıyoruz da fiyat artışlarıyla ilgili memnun musunuz?
Hayır.
Değil misiniz?
Değil.
Bunlar hepsi sizin mi abi?
Evet, 5 tane.
Çocuk mu 5 tane? Evet.
Çocuk <laughs> seçim 5 tane.
<laughs> Allah bağışlasın da pazar bu şeyler hepsi kaça aldınız abi bunları?
Evet. Şu an bu 1200 lira tuttu.
1200 lira mı abi?
1200 lira.
Abi pek de bir şey yok burada. Nasıl bu?
Vallahi 1200 lira.
Ekonomi bastı gitti be.
Ekonomi. <laughs> Bursa'daki adayınız kimdir?
Kim olabilir sizce?
Ekonomiyi savunmadığınıza göre CHP'yi düşünüyorum.
Evet.
Değil mi? CHP'li.
Evet.
Evet. Mustafa Bozbey.
Bozbey.
Tamam abi. Bunu yayınlıyorum abi. Teşekkür.
Mutlaka.
Tamam abi.
Mutlaka.
Tamam.
Desteklerini bekliyorum zaten. Çataltepe köyüne onun hizmet vermesini bekliyorum. Muhtar adayım.
Tamam abi. <laughs> Muhtar adayı mısınız?
Evet.
Tamam abi.
Evet, maalesef yani şu enflasyon denen canavarla başımız gerçekten belada. Ama yani bir türlü bizi yöneten idareciler bunu göremiyor. Yani Maaşlara zam yapmak bir şeyi değiştirmiyor. Tamamen şu enflasyonun durması gerekiyor. Tamamen üretim politikalarına geçmeleri gerekiyor. Ciddi manada yani sıkıntı var. Aldığı para bir türlü yetmiyor yani vatandaşa, emekliye olsun.
Emekli misiniz abi?
Evet, emekliyiz.
10 bin lira dediler.
Evet, <laughs> maalesef bir kira parası yani.
Ne diyorsunuz abi? Gerçekten bir kira parası. Az önce de insanlarla konuştuk.
Gerçekten.
7,5 lira dedim ben bir kira. Adam dedi ne 7,5 lira? Hani 10 bin lira dedi. Yeni evlerde 20 bin lira falan dedi yani.
Ya biz yani aynı zamanda bir de yardım kuruluşlarıyla alakalı bağlantımız da var. Yani o kadar çoğaldı ki, zirve yaptı ki şu an yardım isteyen insanlar, hiç ummadığımız insanlar, kendini idare eden insanlar bile şu an yardım kuruluşlarından acaba bir koli yardım alabilir miyim? Acaba bir kira desteği alabilir miyim?
Hı.
Veya faturalarımla alakalı bir ödeme alabilir miyim diye ciddi manada şey yapıyorlar yani arıyorlar. Ben de çünkü Kestel Can Suyu'nun temsilcisi olarak, Can Suyu'nun temsilcisiyim aynı zamanda.
Şansiyonun temsilcisiniz.
Evet, temsilcisiyim aynı zamanda. Yani bunları rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ama medya sanki her şey toz pembemiş gibi gösteriyor. Yani
Ya görmek istediğimizi gösteriyor ama öyle değil.
öyle değil. İşin iç yüzü öyle değil.
Öyle değil.
Algılarla şu an yönetiliyoruz.
Ha, algılarla yöneltiliyor.
Algılarla yönetiliyoruz maalesef. Allah diyelim bu millete <laughs> basiret versin.
Amin.
Yani hakkı hak görebilmeyi nasip etsin. Gerçekten aldatılıyoruz yani. İnşallah bu seçimde uyanacaktır insanlar. Gerekli dersi de verecektir. Bugünkü iktidardakilerine da herhalde bir uyaracaktır.
Yerel seçimlerdeki adayınız kimdir?
Yerel seçimlerdeki adayımız kimdir? Yani bakacağız daha, şu an adaylarımız belli değil.
Gizli mi tutuyorsunuz?
Yani şu an belli değil yani, bir belli olsun. Çünkü belediyelerde aynı genel seçim gibi olmaz bu.
Ama
Yerel seçimlerde kişiyle alakalıdır. Yani kişiye göre oy vereceğiz inşallah. Biz
tamam abi. Peki pazarda fiyat artışları fark ettiniz mi?
kesinlikle çok uçuk yani. Çok uçuk.
Çok mu?
Evet, çok uçuk maalesef.
Ya zabıtalar denetlemiyor mu fiyatları?
Selamünaleyküm. Yani zabıtalar denetlemiyor ama yani denetliyor da nasıl denetliyor bilmiyoruz. Yani biz de onu farkında. Denetim şu an sıfır yani. Marketlerde olsun, pazarlarda olsun denetim diye bir şey şu an söz konusu değil ama medyada bir iki program çıkarıyorlar, denetliyormuş gibi gösteriyorlar ama ciddi manada bir denetim yok yani.
Öyle bir şey yok yani.
Yok yok, kesinlikle yok yani.
Göz boyuyorlar.
Görebiliyoruz yani, göz boyama. O kanıdayız yani.
Tamam abi. Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Yani idarecilere Allah hidayet versin, ne diyelim, basiret versin.
<laughs> Amin, amin.
Yani bizi anlamaları için bizim aldığımız maaşı alırlarsa belki bizi anlarlar diyoruz. Yani kendilerine geldiği zaman işte %200'ler, %300'ler birkaç yerden maaş almaları. Yani bilmiyorum, bu millete hakarettir bence yani.
Tamam abi. İzniniz varsa bunu yayınlıyor.
Tabii tabii yayınlayın, buyurun. Buyurun yayınlayın.
Tamam abi. Teşekkür ederim.
Hayırlı günler, Allah'a emanet.
Kapat.
Özer Doğru.
Buralı mısınız abi?
Kestel'deyim, evet.
Bir de Seymenköy.
Kestel'in Seymen köyündeyim. Yerel seçimler biliyorsunuz 31 Mart'ta. Ne düşünüyorum?
Hayırlısı olsun diyelim ilk başta yerel seçimlerin. Bu arada ben Zafer Partisi'nden Kestel Belediye Başkanı adayıyım. Seçimlere hazırlanıyoruz ekibimizle beraber. Kestel için hayırlısı neyse en güzel şekilde yönetmeye hazırız. Çalışmaları başlatacağız.
Peki abi Büyükşehir Belediyesi olarak kimin alacağını düşünüyorsunuz?
Bizim Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Bayram Kazancı. Çok iddialı Bayram Kazancı. Kendisi Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı. Geçen seçimlerde de çok beraber çalıştık. Başarılı olacağını inanıyorum. Bayram Kazancı'ya da buradan başarılar diliyorum.
İnşallah abi. Şey soracağım, mesela belediye başkanı seçilirseniz Kestel'de ne tür bir değişiklikler yaparsınız abi burada?
Ya şu anda ben projeleri açıklamak istemiyorum. Çok güzel projelerimiz var. Bunları yakında medyada paylaşacağız.
İnşallah abi.
Yani hem yerel için, hem Kestel'in merkezi için, hem köyler için çok güzel projelerimiz var. Herkes bir projelerini bir açıklasın. Bizim de projelerimiz hazır.
Yani bekliyorsunuz.
Evet, bekliyoruz.
Tamam abi. Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Ekonomiyle ilgili şimdi pazarı geldik, gezdik. Ne diyeyim, şimdi mandalinanın kilosu 10 lira. Genel başkanımız bu hafta Hatay'daydı. Mandalinalar dalında kaldı. 1 liradan köylü bunu satamıyor.
1 liradan mı?
1 liradan evet satamıyor. Rusya ile Ukrayna'nın savaşı bunu etkiliyor. Oradaki pazar kapalı. Yazık günah. Köylüye yazık. Çiftçiye yazık. Aslında projeler bunlar. Yani Kestel'de şimdi ben kendim Seymen köylüyüm.
Hmm. Tarımla ilgili bazı projeleriniz var mı?
Seymen köyünde enginar yetiştiriyoruz mesela. İki kişinin eline kalmış iş. İki tane tüccarın. Gelip fiyatı belirleyen bu iki tüccar.
Abi onlar mı? Yani fiyatı belirleyen onlar mı?
Aynen, aynen, aynen.
Tüccarlar yani. Aracı dediklerimiz kişiler.
Evet. Biraz kendim de çiftçilikle uğraşıyorum. Asıl mesleğim otomotiv yedek parça imalatı yapıyoruz. Sanayiciyiz.
Hmm.
Ama çiftçilik de yapıyoruz. Köyde arazilerimiz var. Çiftçinin sıkıntılarını da biliyoruz. Sanayicinin sıkıntılarını da biliyoruz. Kestel halkın, yerli halkın da sıkıntılarını biliyoruz. Bunları düzeltmek için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Çalışmalarımız bunların üzerine.
Anladım. Mültecilerle ilgili bir şey söylemek ister misin?
İlk başta <laughs> mültecilerle ilgili
<laughs> Genel başkanı zaten o konuda çok hassas.
misafir arkadaşları burada bayağı bir misafir ettik. Artık onların kendi memleketlerine gitme zamanı geldi. Misafirlikleri süresi doldu diyelim. Burada ilk başta <laughs> belediyeyi alırsak Ruhsat verilen dükkanlar denetlenecek. Ruhsatlarında bir uygunsuzluk görülürse ruhsatları kaldırılacak. Ruhsatsız çalışan iş yerleri kapatılacak. Sonrasında da gönderme işlemi başlayacak diyeyim.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Yayınlıyorum abi, iznin var mı?
Tabii ki.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Sağ ol. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Kapat.